Bir deriyi o şekle getirmek 15 gün sürüyor. Bekletiyorsunuz, yapıyorsunuz falan. Bülent de bütün bunları başarıyor ve şu anda diyebilirim ki hem işte Çamlıhemşin'de bir yer açtı, dükkan orada yapıyor, şey yapıyor. Yani ve bu büyük sanata kazandırılan çok önemli bir şey. Bunun imalatını yapmak. Çünkü bitmek üzereydi.
Günaydın anneciğim, günaydın.
Günaydın oğlum.
Kızım. Oo, benim güzel kızım. Tanem benim.
Bu kadar yatılır mı? Armut tarlası.
Geldim. Ne yapıyorsun kızım? Telefonla mı oynuyorsun? Oh, muhlama da o biçim ha.
Ne?
Allah be.
Ezgi sen ne yiyeceksin?
Kızım, şundan koyayım mı sana muhlamadan?
Kavurmasından, muhlamasından.
Muhlama istemiyor musun?
Haydi.
Hangisini istiyorsun? Kavurmadan koyayım mı kızım?
Ne istiyorsun? Hadi söyle baba.
Hangisini? Helvadan mı istiyorsun? Al benim güzel kızım, al. Al benim güzel kızım. Muhlamayı kim yaptı anneciğim? Sen yapmadın tabii.
Gelinler yaptı?
Allah be. Bir bakalım.
Gelinler varken ben mi yapayım?
Muhlamaya.
Ben artık devrettim Allah'a. Şimdi ben torun bakacağım.
Anneciğim, koyayım mı sana? Yeter mi anneciğim?
Oğlak derilerinin üzerine kadınlar özel kumaşlardan, kadifelerden tulum kılıfı dikerler. Tulum, Karadeniz insanı için çok önemli bir çalgı olduğundan Karadenizli kadınlar kılıfı gelin süsler gibi işlerler. Sevdalıkları, hayalleri ilmek ilmek, sırma sırma nakş olur kılıfa.
Yaptın mı hayatım? Hayatım eline sağlık. Çok güzel oldu.
Sukutali Mustafa derlerdi. O siyah bir bez dikmişti tulumun üzerine. Ondan esinlendim ben, renkli, kırmızı renkli bir bez aldım. Üstünü süsledim. Kordelalar falan. Ayna koydum, boncuklar sardım bilmem ne. Yani biraz daha modern olsun <laughs> diye.
Tulum, imalatı oldukça zor bir saz. Üreten sayısı da oldukça az. Bugün hala 4-5 iyi tulum ustası var ülkemizde. Üretim el emeğine dayandığından bir usta ayda en fazla 3-4 tulum yapabiliyor.
Tulum çok oktav genişliği olan bir enstrüman değil. 5 tane deliği var. Kapatınca 6 ses, yaklaşık bir oktava yakın bir ses çıkarıyoruz.
Aslında kısıtlı bir enstrüman. 5 seste kalıyorsunuz.
Bir oktavlık bir enstrüman ama insanın ciğerini işleyen, burun kemiğini sızlatan, efendime söyleyeyim, DNA'mıza işlemiş bir enstrüman. Monoton bir yapıda olsa polifonik bir sazdır, çok sesli bir sazdır.
Tulumun daha sonra orkestralarla beraber çalınma aşaması var ki bunlardan belki ilklerden birisiyim.
İlyas Mirzayev'in yazdığı bir Karadeniz Rapsodisi var. 10-15 tane konser yaptık beraber. Solist olarak tulum kemençe.
Tulumun hitap ettiği en büyük kitlelerden bir tanesi oydu. İşte siz solist olarak bir ezgi çalıyorsunuz. 40 kişi kemanlar, işte orkestra size eşlik ediyor. Yani bu en büyük bir çalışmalarımızdan bir tanesiydi.
Kemençe ve tulumun da ortak bir özelliği var. İkisi de baktığınız zaman kırık hava deyince ikisi de kırık havalarda kullanılıyor. Yayla havası dediğiniz zaman, yani gurbet havası dediğiniz zaman orada kendini ifade ediyor. Yol havası dediğiniz zaman orada ifade ediyor.
Hemşinin yaylaları yaz gelince şenlenir, yaz gelince şenlenir. Sevip alamayanın hali perişan olur, hali perişan olur. Oy elevit elevit yaylaların kralı, yaylaların kralı. Ayşem'in meralinden yüreklerim yaralı, yüreklerim yaralı.
Yol havası şudur. Yolu kolay kılma havasıdır. Yani insanlar yürüyerek yaylaya gittiği için yanlarında sığırları, yiyecekleri, çocuklar omuzunda bu yolculuklar 2 gün, 3 gün, hatta 4 gün sürerken su başlarında dururlar ve yolu kolay yaparlar. Ne yaparlar? Tabii ki tulumcu onu yorulmadan yürüyerek çalacak şekilde dizayn etmek zorundadır. İnsanlar oynayarak yolun nasıl bittiğini anlamazlar.
Uydum yarın sözüne, çıktım yayla düzüne, çıktım yayla düzüne. Uydum yarın sözüne, çıktım yayla düzüne, çıktım yayla düzüne. Bulamadım yarımı, rastlamadım izune, rastlamadım izune. Bulamadım yarımı, rastlamadım izune, rastlamadım izune.
Tulum Kaçkar Dağları'nın eteklerinde yaşayan insanların enstrümanıdır.
Yani şöyle sıralarsak akordeon tulum Doğu Karadeniz, Hopa'dan tutun işte Pazar Fındıklı'ya kadar diyelim. Oradan sonra kemence başlıyor. Görele'den sonra da bağlama da ekleniyor.
Tulumu nerelerde, kimler çalıyor? Orta Asya'da. Gelelim İran, Irak, ondan sonra Gürcistan. Bu tarafa gelirsek Yunanistan, Bulgaristan, Romanya. Yani şöyle özetleyebiliriz. Hayvancılıkla uğraşan bütün halklarda, insanlarda. Örneğin bizim tulum bizim bölgede Kaçkar Dağları'nın eteklerinde yaşayan insanlarda tulumu görüyoruz.
İskoçlar zaten kendi gayda dedikleri sazlarına çok benzediği için bize göre de tulum onların atasıdır. Çok ilkel bir saz olduğunu düşünüyorlar. Sazınız çok ilkel kalmış, hiç geliştirmemişsiniz diye de eleştiriler geliyor bize. Fakat çok ilgilerini çekiyor ve İskoçlara da tulum satıyoruz.
Tulum la perdesinde ve sol perdesinde iyi tınlıyor. Günümüzde akort problemi çözülsün diye tuluma çeşitli akortlu navlar takılıyor. İşte re'ler, mi'ler. Fakat bunlar tulumsu oluyor. Ciğerden o yaylanın karının beyazlığını, Çamlıhemşin'in yeşilinin tonunu göstermiyor. Ben tulum dinleyeceksem ben la tondan ve sol tondan dinlerim.
En hisli enstrümanlar nefesli sazlardır. İkinciler yaylı sazlardır. Üçüncüler telli sazlardır. Dolayısıyla nefesli sazlar belki buradan çıktığı için başka bir şey katıyor enstrümana. Yani o içeriden, yürekten geliyor.
Tulum, Kaçkar'ın rüzgarı, denizin dalgası, fırtınanın şağlaması gibi, yaprağın titremesi gibidir.
Sevdasına sesini verir, sevdasından selamını getirir Çamlıhemşinli'ye.
Horonsuz günümüz geçmedi diyebiliriz, senelerimiz geçmedi diyebiliriz. Her yerde, şehirlerde, pikniklerde. Ama burada kına gecelerimizde, inanın şimdi bir kursa gideceğiz. Kursumuzda bile böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Çünkü biz epey zaman oldu horonsuz duramıyoruz. Yani arabanın içinde bile tulum çalsa bizim ellerimiz havadadır. Tulumumuzla horonumuzu oynar, türkümüzü de söyleriz.